One, two, three, go!
Hepinize selamlar arkadaşlar. Karşınızdayım. Bugün sizlerle sezon on beşte gelecek olan yani sandıkları, eşyaları falan size göstereceğim. Umarım beğeneceksiniz. Hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu e, gelecek çerçeveler olabilir. Bence şey Cadılar Bayramı'nda gelebilir bunlar çünkü üstünde hayalet şeyi var. Diğer ve onu hiç bilmiyorum. O da galiba sandıklardan falan gelebilir. Bunlar da büyük ihtimal aynen sandıklardan e, yani o ödülleri alınca, o kıyafetleri alınca bunlar verebilir. Şu sincaplı olan bence çok güzel. Evet, bu da P M P L. Büyük ihtimal bu da turnuvada kazanılan çerçeve olabilir ya da bilmiyorum. Çünkü üstünde bir tane işaret var. P M P L ya da P N P L, hiçbir fikrim yok. Bu da olabilir. Bu da büyük ihtimal Royal Pass'ta gelecek olan setler. Bundan bir sürü var. Bazıları büyük ihtimal sandıktan ya da şey e, R P puanı alabilecek setler olabilir bunlar. Bir de bu sezon kurt temalı gibi olacak. on beşinci sezon kurt temalı ve siyah siyah setlerle falan olacak. Se-, şey olacak, sezon olacak. Bu da aynı. Güzel bu arada bunlar ya. Dediğim gibi bakın siyah falan var. Bu çok güzel. Bu arada bunun arkası sallanırsa çok güzel oluyor bu set. Ve yeni gelecek olan geliştirebilir A K M deseni. Bu da büyük ihtimal Cadılar Bayramı'nda gelecek çünkü üstüne dikkat ederseniz. Bu da nihayesi büyük ihtimal. Bu şekilde. Bu da öldürme mesajı. Bence öldürme mesajı çok güzel gözüküyor ya. Aynen. Bakın öldürme mesajı. Gayet güzel. Bu da yağma sandığı. Dediğim gibi baksanıza yani bence Cadılar Bayramı'na gelebilir bu ya. Da direkt gösteriyor. Gayet güzel bir sandık. Diğer A K M deseni de bu arada Cadılar Bayramı şey yani. A K M desenleri Cadılar Bayramı için biraz eskisi de öyle. Bu da yeni gelecek olan e, şey M dört deseni. Ben bunu hiç beğenmedim bu arada.
Bu da nihayesi ve yağma sandığı birlikte. Şimdi yağma, yağma sandığını gösterecek zaten tam olarak. Hiç beğenmedim ben bu M dört yüzünü ama güzel yani. Bu da öldürme mesajı. Öldürme mesajı da bence kötü. Yani buradan daha güzel gözüküyor ama bunun yerine altın diyar gelse daha güzel olurdu. Bu da yağma sandığı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız, bu arada bunun part ikisini de çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Part ikisinde de daha güzel yeni gelecek premiumlerde yeni gelecek, yani yeni gelecek yedi özelliği göstereceğim ya da altı, bilmiyorum. Çünkü bayağı efsane şeyler gelecek. Sonrasında lobimiz tamamen değişecek. Market değişecek. Sandıkların yeri değişecek. Onların da videolarını çekmemi istiyorsanız aşağıda like ve yorum atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kendinize bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.